Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kız kardeşimle beraber Murder Mystery ikide V S atıyoruz. Evet. Evet. V S'mizi atalım. Sonra da bir güzel e, ne yapalım? Hiçbir şey yapmayalım. Sonra videoyu kapatıp yükleyelim. He, yükleyelim. Nasıl yapacaksak? Bayağı zekiyim. Şimdi yüklemeyi bilmiyorsam nasıl yapıyorsun? Evet, maalesef. Yüklemeyi biliyorum. Çünkü biliyorum. Bir konusu yok. Neyse.
Ne koy?
Ee, yok maalesef. Evet. Sen mi buradan ortaya girme? Aha! Sen şimdi elma, elmayı, sen şimdi elma yemedin mi?
Sen de armutu yemedim.
Ben seni bir ayva yediririm şimdi.
Bir dakika oyun.
Evet. Al. Piu! Ağzına vurayım. Bot.
Abi bir dakika oyunuma bir şey oldu.
Ne oldu abi?
<clears throat> Düzelttim. <laughs>
Evet, düzelttin ama sonradan öldün. İçimden geldi. Değil mi Ada? İçinden geldi.
Sen beni çok mu seviyorsun? Aşk mı yaşıyorsun?
Saçmalama ama çok seviyorum.
<laughs> Sucu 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 sucu. Ağaca tırmandım. Ben bir liderim.
Buna verelim mi oy? Bunu istiyor mu?
Huu.
Dur şu an. Islık zamanı.
Turşu, turşu. Komşu, komşu. <laughs> Turşu.
Sen nereye oy veriyorsun ya? Buraya mı vereceksin, oraya mı vereceksin?
Bir.
Yanlışlıkla şu yandaki yere oy verdim, biliyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Yalan söyleme.
Böyle küçük de oldu. Bak senin üstüne çıktım. <laughs>
Ne yapıyorsun? <laughs> Yes, benim seçtiğim geldi.
Yani.
Murder oldum. Sen nesin? Şerifim. Şerif de oldum.
Aha.
Şerif. Şerifim. Şerif. Şerif yani. Şerif değil o. Şerifim. Basım hatası olmuştur.
Şerifim.
Bir, e, beş tur oynayacağız. Ve beş tur içerisinde kazanan hiçbir şey olmayacak. Öylesine bir şey yani. Öylesine bir şey. Neredesin? Ee, seni bulduktan sonra iki tane sonra öleceksin. Aha, merdiveni çıkarken gördüm. Aradan nasıl vurdun?
<laughs>
Bir dakika, aradan vuramazsın ki.
Vurdum.
He, sen yukarıdasın ya. He.
Sen duvara kılıç sapladın. Ben de seni merdiven.
He, yapabilirsin, doğru. Evet, öyle yapabilirsin. Unuttum ben onu. Evet. Gel.
Arkadaşlar burada merdiven var. Merdiven yok da. Çıkabilirsiniz.
Hadi gel. <clears throat> Hayır hayır Milbey, saçmala. Hadi o.
Katili en iyi oynadığım o.
Saçmalama. Emin misin? Şerif oldun mu görürüz bakalım katil mi?
Hayır.
Tövbe tövbe mi dedin sen?
Hayır.
Hayır.
Murder oldum mesela şerif oldum. Bakalım murder ne miymiş göreceğiz.
Allah.
Aa, yanımda doğmuş. Ben senin yanına bilerek yanına gitmeyeceğim.
Yanında durmadım be. <laughs>
Çünkü şerifsin, hızlı öldürebilirsin. Birazcık birazcık zorlayabilirsin çünkü. Ve yanıma geldin, öldüm. Evet. Ne yapıyorsun? Deli, seni tımarhaneye yatıralım mı abicim? Ne dersin?
Psikoloji.
Evet, seni tımarhaneye yıkalım. Psikolojik olsun en büyük oynuyor. Neyse şimdi e, ikinci, kaçıncı turumuza geçiyoruz? üç mü dört mü? üç üç. Sanırım üç ve başlıyoruz. Evet.
İşte.
E, başlayalım. E, Ada gel yanıma. Hadi hotel. Hangisini istiyorsun? En, senin bak en sevdiğin map de var burada. Şuradaki. En stüdyo mu?
Meru.
Emin misin?
Abi bak, ikimiz beraber oturma şeyi yapalım.
Ha.
Dur.
Ya arkadaşım sen onu yüz paranı bırak biriktirdin mi sen paranı? Bir dakika ya, ben get tokens'ta ne kadar param vardır? elli altı param var. Ne kadar? Ne kadar ne kadar? How much to? Ne kadar işte.
Sen yürüyünce bozuluyor.
İyi. O zaman oturmasaydım.
<clears throat>
Şerif oldum. Tam şeriflik mi map? Bilmiyorum ben çünkü şeriflik mi aynen şeriflik.
Tam saklanmalık bir yerde doğdum.
Sen öyle dediysen ben senin yerini biliyorum.
Çok güzel saklanmalık. Ama artık orayı bulamazsın.
Ciddi mi?
<clears throat> Evet ama yakınlarında olabilirim. Öyle düşünüyorum.
Beni gördün mü yoksa?
Hayır.
Seni küçük.
Küçük velet demek istiyorsan zaten aynı şey. Velet, küçük aynı şey.
Sen beni gördün mü?
Hayır.
Bir vuramadım.
<laughs>
Orada bir şeyler yazıyorsun. Ben ne yapıyorum? Tak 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 tak.
Ya oturma animasyonunun kodunu yazıyorsun.
G G. Bir dakika, ben de veriyorum oturma animasyonun kodunu buradan. Şöyle bilmeyenler için.
Çok şımarım.
Böyle. Size böyle bir şey verecekler ama her türlü de şey yapabiliyorsunuz. Ee, oturabiliyorsunuz.
Bir dakika abi. Sen hareket etme. Ben de üstüne oturacağım.
Çok komik. Saat kaç? dokuz on beş. İyi.
<laughs>
Okullar açılıyor. Mutlu değiliz. Ah, açılması keşke.
Kimler mutlu? Yorumlara mutluyum yaz.
Bence kimse değil. Çünkü on beş gün tatil bir gün bile geçmedi. Bir saat bile değil. Bir saniye gibi geçti ya. Şerif oğluma da bir filmde olmazdık ama olsun. Hı hı, aynen. Sen gülüşünü yalayayım. O nasıl gülüş?
Ya evet ya. Öyle girmek istemiyorum.
Tı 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 tı.
Artık eve girmek, girmeyeceğim katil olduğu zaman. Çünkü her türlü göreceğim.
Dıt dıt. Orası ses. Orası ses. Ya. Psikolog. Psikoloğa görmesi lazım.
Çarşafı sürmüşüm lan. <laughs>
Niye ısırıyorsun?
Evet.
üç yaşındaki bebek senden daha akıllı.
Ay, sinir atayım.
Şu koltuğu indiremiyor muyuz? Ha, böyle daha rahat oluyor. Ne rahatı be. Her şeyim olur. Sanki bilgisayarın oynuyorum bu ne ya? Oturdun mu? Bir de buza mı oturdun? Götün donuyor ama.
Götüm donacak.
Ee, şerif olursam şu mağaza Hakan gibi olabilir.
Şamazı.
Yok be, ben şu mağaza değil, şansımdır o benim.
Ya şans ya, ya her dediğin tutuyor ya da şamaz.
Hayır hayır. Olabilir olabilir. Her yerini tutuyor.
Dediğin olacak.
Ee,
Dan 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 dan.
dışarı çıkabiliriz. Sık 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 sık. Seni görmedim ama nerede olduğunu biliyorum. Of.
Hayır, çok saklamışımdır.
Sen mi saklandın?
Hayır, sakladım. Bıçak sakladım.
Kime sapladın ben? Aa, arkamdan geliyormuş be.
Hayır, daha şimdi geliyorum.
Vallahi geliyor. Ve öldün.
Yine öldüm. Hayır yok.
Sabır. Evet.
Yine çarşafı sürmüşüm.
Son turu oynadıktan sonra ben burada kapatıyorum. Ee, yok ya. Çok az olmasın. İki tur oynayan sonra kapatın.
Kapatayım.
Ne değişti derseniz bir şey değişmez. Sadece bir tur daha arttırdım yani.
Bir tur daha arttırdım. Bir tur daha arttırdım. Bu.
Ice Castle mı?
Aha. Çok güzel görünüyor.
Ay görünüşü şey ama ben bu map'i çok iyi biliyorum. Buzlar var. Ee, ama ha güzel bir map.
Çok kötü. Çok iğrenç.
Otel daha bir tık daha iyi gibi ama otel daha şey güzel. Ama bak bakalım bilmiyorsan. Böyle bir map. Sen bunu oynadık ya biz beraber.
Ha.
Biliyorsun bunu. Evet o. <laughs> Seni görmedim bu arada. Kaçma yani.
<laughs>
Yapma deli hareketler. Sen silahını aldın vuracaktın değil mi?
Allah senin cezanı versin.
Vermesin canım. Allah Allah.
<laughs> Nga.
Değil mi yani, vermesin. Versin demedi.
Nga.
Kardeşim. Inga bebek. iki yaşındaki bebek. Gülme sen bir daha. Bir dakika.
Güleceğim.
Hayır gülme. Vallahi diyorum gülme.
Arkadaşlar ben sizi güldürmek istiyorum.
Bence hiç kimse gülmüyor ama neyse.
Ama galiba herkesi güldürüyorum.
Bir dakika ya, şu an şu koltuğu yükselteceğim. Olmadı çünkü ana. Ne oluyor sana? Ne oluyor?
Tam videoda böyle şeyler.
Ananı avradına. Ay senin gelmişsin koltuk ya. Evet.
Oh, mangal var.
Ne mangalı?
Mangal. Bir dakika lan. Modda dışarıda halini görüyoruz. Parmaklarla.
Ha mangal dedi dışarıda yani. Hayır hayır hayır.
Abi, oha çok güzel öldü. Bana tekme atıyor.
Atıyorum evet. Ve ben burada videoyu kapatıyorum. Hepinize iyi akşamlar ve görüşürüz.
İyi akşamlar.
Bay bay. Kapat. Kapanmıyor. Neden? Ha kapandı tamam.
Yo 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 yo
Hadi görüşürüz o zaman. Ben bunu kapatıyorum.
yo yo.